Şimdi on beşinci asrın sonlarına doğru <clears throat> ya da on beşinci asrın ikinci yarısı itibariyle yeryüzünde en fazla Yahudi nüfusu hangi ülkedeydi? İspanya'daydı. Yaklaşık üç yüz bine yakın Yahudi İspanya'da yaşıyordu. Bu İspanyollar, yani İspanyol Yahudiler diyelim, o dönem yaşayan orada Yahudilerin hahamları birden artık çoğalmışlar. Yeteri kadar da kendilerini güçlü hissediyorlar. Dediler ki kutsal kitabımızda bize vaat edilmiş toprak gibi bir toprak sahibi olup güçlenmemiz gerekecek. Ama bunun için evvela bütün Yahudilerin bir araya toplanması gerekir. Yani biz bu topraklarda üç yüz bin kişiyiz ama ikinci çoğunluk Hindistan'da dediler. Hindistan'daki Yahudileri buraya nasıl getireceğiz? Bunu kendilerine sorun edindiler. O dönemde İspanya'nın e, işte o, o günkü deyişle de günümüzdeki tercümesiyle diyelim, maliye işlerine bakan nazırı, devlet nazırı, bakanı Yahudidir. Ve bu hahamlar toplanıp bu Yahudi'ye gidiyor. Yahudi bakana gidiyorlar. Diyorlar ki bizim böyle bir derdimiz var. Sen İspanya kralını ikna etmelisin ki biz Hindistan'daki Yahudileri de buraya getirdik. Ama nasıl getireceğiz? Maliye Nazırı krala gidip Hindistan'ın muhteşem zenginliklerinden bahsediyor. Yani yüzde biri doğruysa doksan dokuzu yalan, abartarak, mübalağa ederek. Orada da şöyle şu kadar altın var, gümüş var. Biliyorsunuz İspanya, Güney Amerika'nın yüzde doksan dokuzu sömürgeleştirilmiş bir millettir. Özellikle altın ve gümüş zengini olmuştur İspanya. üç yüz dört yüz yıl boyunca hükmetmiştir. Bu yüzden Güney Amerika'da Brezilya hariç bir ülke, çok çok küçük bir ülke hariç hepsi İspanyolca konuşur. Dolayısıyla kralın bu teklif hoşuna gidiyor ve bu görev için, yani Hindistan'a yolculuk için, o yolu tespit etmesi için ve oradaki Yahudilerin varlığını tespiti için Kristof Kolomb adlı denizci görevlendi. Kristof Kolomb daha evvel Müslüman denizcilerin bildiği yolları kendisi de onlardan okuduğu ve bildiği için kendisine bir güzergah çiziyor ve yol, yola, yolculuğa başlıyor. bin dört yüz doksan iki yılına gelindiğinde Karayip Adaları'nın bir küçük ada parçasına, Karayip Adaları diyoruz, çoğul kullanıyoruz. O adalardan birine Hindistan diye yanlışlıkla adım atıyor biliyorsunuz. Yani normalde o Amerika, şey Hindistan'ı keşfetmeye gidiyordu. Ama yanlışlıkla Amerika'nın güneyini keşfetti. Ve o adaya adım attıktan sonra artık işler eskisi gibi olmayacaktı. Peki o adaya adım atmazdan evvel Kristof Kolomb yolda giderken sizce ne düşündü? Biz hala bakın Türkiye için, bu topraklar için işte iki yüz yıl, üç yüz yıl, işte sonra diyoruz ki kırk altı sonrası işler arttı. Bütün dünya için bir iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz yıl bütün dünya için. Bütün dünya için harekete geçme yılı da bin dört yüz doksan iki itibariyle kaç sene oluyor? beş yüz elli sene, beş yüz elli yıl. Şu kitap, elimde gördüğünüz kitap, Dinin Anlamı ve Sosyal Fonksiyonu, Yaratılış Özlemi. Mircea Eliade. Mircea Eliade, dünya bilim tarihinde, özellikle dinler tarihinde, mitoloji tarihinde duayen bir isim. Yani Mircea Eliade'nin üstüne bir kişi yok bu alanda uzman. Yani şamanların mitolojisinden tutun, aborjinlerin mitolojisine, dinlerine, inançlarına kadar e, bilen ve bunları kitaplaştırmış kişidir. Bu hususta bu kişi en güvenilir kişidir. Zaten dediğim gibi birçok hususta da Mircea Eliade'nin çalışmaları dışında çalışma yoktur. Kendisi Romanya aslen, Amerika'da hocalık yapmıştır. Yeryüzü Cenneti Arayışı diye bir bölüm var. Bu bölümün önceki başlığı da Cennet ve Ütopya, Mitsel Coğrafya ve Eskatoloji. Eskatoloji kavramını da anlamaya çalışacağız. Kristof Kolomb, buradan size bölümler okuyacağım. Yani delillendirmeye çalışacağız. Bu Siyonizmle oraya geleceğiz daha. Sizi sıkmadan. Çok önemli çünkü bu. Çünkü dediğim gibi bilmeden kavga edemeyiz. İnsanın tanımadığı bir şeye düşman olması akıl dışıdır. Bu akıl dışılıktan çıkmamız gerekiyor. Elzem yani, şart. Kristof Kolomb yeryüzü cennetine yaklaştığından şüphe etmemişti. Yeryüzü cennetinden kasıt ne? Bir arayış var Batı'da. Biz artık çok sonra bunu Nietzsche delikanlıca dillendirecek, Tanrı öldü diyecek. Değil mi Nietzsche? Tanrı öldüden kastı ne? Biz Tanrı'dan uzaklaştık. Yani metafizikimizden, dinimizden uzaklaştık, onu kangren ettik, yok ettik. Ve o yüzden bu haldeyiz. Daha o zaman bile e, bunlar aslında belli şeyleri tarif ettiğinin farkındalar. Dolayısıyla yeryüzünde tekrardan o eski ahitte ve yeni ahitte yazan Aden cennetini aramaya başladılar. Biz sıfırdan başlayacağız dediler. Tekrar deneyeceğiz. Aden cennetine benzer bir yer bulacağız. Tekrardan biz bu meselelere başlayacağız ve biz seçilmiş bir millet olduğumuz için de bunu biz başaracağız. Yeni dünyayı orada kuracağız. Kristof Kolomb yeryüzü cennetine yaklaştığından şüphe etmemişti. Paria Körfezi'nde karşılaştıkları soğuk su akıntılarının kaynaklarının Aden'i, cennet bahçesini sulayan dört ırmak olduğuna inanıyor. Körfez'de karşılaştığı soğuk su akıntılarının kaynaklarının bu Aden'den geliyor. Bakın Kristof Kolomb daha yoldayken eskatolojik anlamda bir e, yani bir hem kendini seçilmiş hissediyor. Bir, çünkü Mesihçilik var o dönemde had safhada. Bunu ben bulacağım. Yani yeniden cenneti var edecek toprakları ben bulacağım, ben keşfedeceğim. Kolomb için yeryüzü cennetini arama bir kuruntu değildi. Büyük denizci coğrafi keşiflerine eskatolojik bir anlam atfediyordu. Yeni dünya, yeni dünya, İncil propagandasına açık olan Bir yeni kıtadan daha çok şeyi temsil ediyordu. Bunun için bizzat onun keşif olayının bile eskatolojik bir değeri var. Gerçekten Kolomb, İncil'in bütün yeryüzünde yayılması kehanetinin ona göre çok da uzak olmayan dünyanın sonundan önce gerçekleşeceğine kanaat getirmişti. Eskatolojikten kasıt şudur: çok yakın zamanda kıyamet kopacaktır. Bu kıyamet sonrası da bu seçilmiş milletler bin yıl bir cennet yaşayacaktır, refah yaşayacaktır. Bu eskatolojik bilinç bu kişileri inanılmaz bir psikolojik e, motivasyon içine sokuyor. Bu da aynı bilinçle oraya gidiyor. Yani işte burası diyor, o yıllardır bizim konuştuğumuz yer burası olacak. Keşfedeceğim yer olacak ve biz yeni dünyayı eski ahit ve yeni ahitteki e, efendime söyleyeyim vaatlere göre yeniden kuracağız. Bakın Mircea Eliade okuyor bunu, söylüyor bunu. Ben size onun söylediklerini de yorumluyorum. Yani aktar, hem aktarıyorum hem yorumluyorum. Mevzuyu daha iyi anlayacağız. Daha neler söyleyecek mesela. Gerçekten Kolomb, İncil'in bütün yeryüzünde yayılması kehanetin ona göre çok uzak olmayan dünyanın sonundan önce gerçekleşeceğine kanaat getirmişti. Kolomb, kehanetleri yazdığı kitabında, kehanetleri yazdığı bir kitabı da var. Dünyanın sona ermesinin, yeni kıtanın fethinin, putperestlerin Hristiyanlığı kabulünün ve Antikrist'in yani İsa'nın dinine karşı yeni bir din ortaya koyan, İslamiyet'teki Deccal'e benzer, İslamiyet'teki Deccal inancına benzer bir şey Antikrist. Hristiyanlık kabulünün ve Antikrist'in yok edilmesinin ardından gerçekleşeceğini söylüyordu. Böylece o hem kozmik hem de tarihi olan bu büyük yıkımda başlıca rolü üstlenmiş oluyordu. Prens John'a hitaben şöyle haykırıyordu: Tanrı beni yeni bir göğün ve yeni bir yeryüzünün elçisi yaptı. İşaya'nın ağzıyla konuştuktan sonra Aziz Yohanna'nın vahyinde ondan bahsetmişti ve bulunduğu yeri bana göstermişti. İşte bu Mesihi ve apokaliptik atmosfer içinde okyanus ötesi seferler ve Batı Avrupa'yı köklü şekilde sarsan ve değiştiren coğrafi keşifler gerçekleşmişti. Bakın, bütün coğrafi keşiflerin, okyanus ötesi seferlerin aslında temelinde eskatolojik bir inancın yattığını tespit ediyor Mircea Eliade. Yani bir seçilmiş olmak, iki, yeryüzünde bir cennet aramak. Sıfırdan bir şey inşa edeceksin. Yenileşmenin sayısız ve çoğu defa da çelişkili olan sebeplerine rağmen Avrupa'nın her yerinde dünyanın çok yakında yenileşeceğine inanılıyor. Şu anda Gazze'de olan olaylar için bir yazı yazdı geçtiğimiz haftalarda. Daha doğrusu ona da değindi. Bunun için yazı yazmadı. Çok dikkatimi çekmişti o şey baş cümle. İsmet Özel'in yazıyor ya, web sayfasında yayınlıyorlar. Orada şunu söyledi: Tanrı'yı kıyamete zorluyorlar. Tanrı'yı kıyameti kopartmaya zorluyorlar. Bu bütün o ne diyeyim beş yüz yıllık işte Kolomb, hadi Kolomb'u başlangıç kabul edelim. O gün bugün arzuladıkları bir şey. Çünkü Tanrı Daha sonra işleyeceğiz bunu yine. İşte evangelistler de aynı, neokonlar da aynı. Kötülük o kadar artmalı ki yeryüzünde. Tanrı artık kıyameti koparacak. İşte Mesihçilik de burada devreye çıkıyor ve yeniden bir dünya kurulacak. O kurulacak dünyada da Yahudiler dünyaya hükmedecek, Hristiyanlar da cenneti tadacak. Böylece Kuzey ve Güney Amerika'nın kolonileştirme projesi başlatılmış oldu. Kristof Kolomb Amerika'nın güneyini yanlışlıkla Hindistan yerine keşfettikten sonra bütün Avrupalılar bu yeni cennete doğru sefere başladılar. Ama onlar keşfettiğinde Amerika'nın güneyinde birçok medeniyet zaten vardı. Zaten milyonlarca insan orada yaşıyordu. Yani işte bir sürü kabile, işte İnka uygarlığı değil mi? Aztekler vesaire vesaire biliyorsunuz. Çok gelişmiş medeniyetler zaten orada vardı. Ancak bu kişiler oraya gittikten sonra bütün oradaki yerlilerin soyunu kırdılar. Yani şu anki yeryüzünde, dünyada yaşanılanın çok daha beterini o zaman da yaptı. Yaklaşık yetmiş yedi milyon insanı üç yüz yıl içerisinde peyderpey hastalıklardan, birçok bulaşıcı hastalık başta olmak üzere kırdılar, öldürdüler. Daha sonra da orada yeni medeniyetlerin temelini attılar, inşa ettiler. Dolayısıyla yine başarılı olamadılar yani tam anlamıyla kıyameti kopartmaya. Şimdi on beşinci asrın sonlarına doğru hahamlar, bu şeye devam edeceğim çünkü çok çarpıcı şeyler var. Mesela e, şöyle şurayı bitireyim çünkü burası çok önemli. Ondan sonra devam edeceğiz. Bakın çok önemli bu. İki Amerika'nın kolonileşmesi eskatolojik bir işaretin altında başlamıştı. Şöyle ki insanlar Hristiyan dünyanın yenileşmesinin vaktinin geldiğine ve gerçek yenileşmenin ise yeryüzü cennetine dönüş olduğuna veya hiç değilse kutsal tarihin, kutsal kitabın bahsettiği olağanüstü hadiselerin tekrarı olduğuna inanır. İşte bundan dolayı o dönemin edebiyatında vaazları, hatıra yazıları ve yazışmalarında olduğu kadar yeryüzü cennetine ve eskatolojiye göndermeler bir hayli fazlaydı. Mesela İngilizlerin gözlerinde Amerika'nın kolonileşmesi, reformun ilk zamanlarında başlamış olan kutsal tarihin bir tamamlanmasından ve uzantısından başka bir şey değildir. Gerçekten öncülerin batıya doğru itilişleri, bilginin ve gerçek dinin doğudan batıya ilerleyişi devam ediyordu. Doğudan batıya doğru ilerleyişi devam ediyordu. Yakın bir zamandan beri Protestan teologlar batıyı ahlak ve maneviyat gelişimiyle bir tutma eğilimindeydiler. Hatta bazı teologlar Hazreti İbrahim'in ahit sandığını İngilizlere transfer etmişler. Hazreti İbrahim, İbrani e, delillerine göre Yaklaşık milattan önce iki binlerde yaşadı. Ve İbrahim'in kelime anlamı Abraham, İbrani dilinde dinlerin babası, insanlığın babası, atası anlamındadır. Hazreti İbrahim başına gelen bütün musibetler ve imtihanlar kendilerinin daha yüce bir millet olarak açığa çıkması içindir. O yüzden hani biz Hazreti İbrahim'in işte kurban mevzusunda İsmail diyoruz, onlar İshak'tan alıp getiriyorlar. Hazreti İbrahim'in ahit sandığını İngilizlere transfer etmişlerdi. İngiliz teolog William Crashaw'un yazdığı gibi artık İsrail'in tanrısı İngiltere'nin tanrısı. bin beş yüz seksen üçte Sir Gilbert, şayet İngiltere bir takım geniş ve sevimli topraklara sahip olmuşsa şüphesiz bu Tanrı'nın sözü sayesinde olmuştur. Yani doğuda başlamış bu dinin batıya doğru ilerlemesi sayesinde olmuştur. Çok muhtemeldir ki bu din batıda duracaktır diye teminat veriyordu. Daha sonra burada güneş sembolizmine giriyor Mircea Eliade. Britanya'nın diğer şeyi nedir? E, imgesel açıdan adı güneş batmayan imparator. Çünkü din, Tanrı'nın o işte onları seçmiş, onlara emanet etmiş. Doğudan oraya kadar gelmiş, batıya ve dini de bu meseleyi de bir güneş sembolizmiyle ifade ettikleri için orada durmuş. Ama bu güneş batmıyor yani. Bak ne diyor burada? Burada durdu. Bu artık bizim tek elimizde. Peki ne yapacaklar o güneşin batmaması için ya da e, daha da güneşi aydınlık hale getirmek için? Daha önceki hatalarını tekerrür ettirmeden sıfırdan uzakta yeni keşfettikleri yerde o güneşi tekrar yeniden doğuş için orada doğuracak, doğurtacak. Yani kendi doğularını da batılarını da batı yönlerinde orada inşa edecekler. Bu bu şekilde devam ediyor. Neler var neler. İngiltere'de Amerika'da keşfettiği ve yeniden doğuş için ya da cenneti yeniden inşa etmek için giriştiği o bölgeye New England adını koyuyor. New England. New Haven adını koyuyor. New York adını koyuyor. York İngiltere'nin bir şehri. Ama ilk gittiği yere, ilk gittiği bölgeye, ekip biçtiği yere, efendime söyleyeyim, New England diyor. Yani Yeni İngiltere. Biz bütün düşüncelerimizi yeniden burada dirilteceğiz.